Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta karakterlerin hamur ile yapılışını izleyeceğiz. Ben hiç uzatmadan hemen geçelim videoya. Bu da kostümlüsüymüş. Yukarıda var. Tam bir benzedi ya. Tam tam. Küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe mi? Birazcık sesli söylemem lazım yoksa anlamıyor. Aslında çok fazla. Birazcık anlamıyor, o yüzden bağırıyorum. Aynı köpek balığı gibi oldu. Ama olsun. Kes orayı. Tamamdır. Bir de kravat ekle. Kırmızı kravat. Hemen görüyorum çünkü. Ay iğrenç oldu. Kolları yok ya. E şimdi oldu. Arkadaşlar bir de bu benim ilk video. Lütfen like atmayı unutmayın. Kaç like gelirse 30 like gelirse Brawl Stars'ın oynarken çekeceğim bir de. O da bugün canlı yayınım var ya. Bugün canlı yayında ne yaparım bilmiyorum. Hiç bilmiyorum hatta. Düşünüyorum. O yüzden 30 like gelirse canlı yayınlarda yapacağım bir sürü. O yüzden 30 like gelsin. Neden 30 like diyorum? Çünkü daha ilk videom olduğu için 30 like istiyorum.
Yani kanalımın adını biliyor musunuz? Hiç bilmem. Bir de kanalımın adını söyleyeyim ben size. Benim kanalımın adı kaç kaç birleşik kaç kaç birleşik hepsi büyüktü. Ondan sonra Laz Laz dur kaç kaç boş kaç kaç büyük kaç kaç ikisi de büyük boşluk Laz Laz ikisi de büyük ikisi de birleşik. Dur. Bir daha söyleyeyim. Kaç kaç büyük büyük ikisi de büyük boşluk Laz Laz ikisi de büyük. Bu benim ilk videom. Buna abone olun. Kanal adını da söyledim artık. Yani bulursunuz kanalımda. O çanta değil mi? Ne olsun? Kesinlikle çanta. Evet, çanta. Valiz. Evet. Evet. Çok özenli alıyor. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Benim ablamda Mr. P var. Ama bu kostüm yok. 101 elması var, biriktiriyor. Bu Mr. P'yi almıyor bu şey Mr. P. Adı neydi? Kostümlü Mr. P'yi almıyor. Ajan P'yi almıyor. Şu yüzden çünkü o Brawl Pass'ı alacak. 169 elması. 101 elması var, biriktiriyor. Bayağı hızlı biriktiriyor. Bir de 59'da. Bayağı iyi. O fermuar ne iş? Oha, çok güzel. Kuruttum mu onu? Bak be. Evet. Bu videoda burada son.